Devrek'te simit meşhur. Normalde biz simidi sokaktan alırız. Ama ay, ama Devrek'te simidin sokağı varmış. Hadi gidelim şu simidin bir tadına bakalım yahu. Hadi. Abi burası sıcak ya. Ben zaten tontiş. Bir de bunlar üstüm kalabalık.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle bağlayalım.
Aa. <laughs> Vallahi abi sen. Devrek'te tarihi simit fırınındayım. Önlüğümü de giydim. Selamünaleyküm abi.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi adı ne?
Mustafa Güneş.
Abi sen ne hijyenik adamsın ya maşallah ya.
Evet, ya ben her zaman gibi aktif olarak böyle yani bin dokuz yüz seksen dört seksen beşten beri devam yani.
Mustafa abi sen seksen dörtten beri yapıyorsun. Peki senden önce kim yapıyordu bunu?
Evet. Ee, amcaoğlu vardı. Yani aile devamlılık var yani. Bizden önceki atalarımız yani bu işi getirmiş.
Mesela İzmir'de gevrek var. İşte Karadeniz'in simidi meşhur olur. Bizim kültürümüz simit. Öğlen yemeğinde yenir, akşam yemeğinde yenir, iftarda ye, sahurda ye, kuşlukta ye, ye.
Evet, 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 evet.
Peynir olsun yanında, zeytin olsun, bir de çayın olsun. Oh, yeme de yanında yat. Peki Devrek simidinin diğerlerinden farkı ne?
Tabii simit her zaman için popüler yani bizim simidimiz şu an mesela Avrupa'nın her tarafına gidiyor. Yani gurbetçiler hani ilk geldiği zaman eve uğramadan burada simit yiyip de gidiyor yani.
Aa, Avrupa'ya nasıl yolluyorsunuz? Kargoyla mı?
Ya gelen giden var mesela yani kargo ile isteyen de var mesela.
Ha.
Kar, simit parasından çok kargo parası tutuyor. Simitler bizden oluyor.
Ay.
Şu simitlere de bir bakalım yanmasın.
<laughs> Yanmasın abi. Peki bunlar nasıl oldu? Ay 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 maşallah maşallah.
Buyurun. Biraz da siz çalışın.
Ben mi yapayım abi?
Evet.
Dur bakayım taşıyabilecek miyim? Bu dökülüyor.
Şöyle koyacaksın, al, alacaksın simitleri, tezgaha koyacaksın.
He, böyle çekmiyoruz.
Ha, çekmeyeceksin.
Ama bunlar sıcak.
Biraz ellerin yanacak. Meslek öğrenmek kolay değil öyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi peki bunları nasıl yapıyorsunuz? Bize tarif versenize ya.
Ya her şeyin bir meslek sırrı var. Öyle her tarif verdim mi?
Ay nereye gitsek aynı şeyi söylüyorsunuz abi ya. Ne olacak? Evde şimdi ablalarım var, teyzelerim var, canları ister.
Abla fırın, her, her yerde böyle fırın bulamazsın.
Ya fırın değil de evde mesela ben yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım?
Ama belli bir sırları var.
Mesela abi.
İlk defa hamuru yoğuruyoruz yani. Gözleme hamurundan biraz sertçe.
Bir dakika, hamurun içinde un var, başka ne var?
Tuz, tuz, tuz şey var abla işte tuz maya var, başka bir şey yok. Suyla karıştırıyoruz. Belli bir sertlikte oluyor tabii. Ekmekten biraz sert.
Yoğuruyoruz, evet.
Yoğuruyoruz. Ondan sonra bir müddet dinleniyor abla.
Sonra?
Ondan sonra bağlıyorlar arkadaşlar. Kaynamış pekmeze giriyor. Ondan sonra susamlanıyor. Buraya geliyor atmaya abla, pişmeye abla böyle.
Ha, peki bu pekmez. Ne pekmezi olması lazım?
Ya incir pekmezi, dut pekmezi, elma pekmezi ne bulursan abla şimdi.
Sıcak olmazsa olmuyor mu?
O zaman biraz mort düşer abla. Şey mort yani tam böyle parlak düşmez, gevrek olmaz.
Ne düşer? <laughs> Parlak olması için, mort düşmesi için ne yapmak lazım?
İşte pekmezi kaynatacaksın, işte onun için güzel olur. Hem gevrek.
Kaynar kaynar.
Tabii öyle olur yani.
Tat değişiyor mu?
Tabii haliyle değişir.
Hiç mi bir sırrın yok, el lezzetin yok?
Çalışmak çalışmak. Bir mesleği severek yaparsan en büyük katkı odur yani.
Ya sevgi yükleyeceksin.
E sevgi yükleyeceksin. Yoksa hani böyle sevmeden yaparsan hayatta şey bekleme yani.
Her işte öyle değil mi Mustafa abi?
Her işte öyle. Hani biz karanlıkta da olsa gözle hiç bakmadan atıp çıkarıyoruz. Yani el alışmış, beyni odaklanmış mı?
<laughs> Mustafa abi ya, küçücük küçücük çocuklar sırtında böyle simit satıyorlar. Onların bir sürü ekmeğini elinden aldınız siz.
Yok abla bizde o kalmadı. O eskiden hani senin dediğin gibi o çalışanlar bitti abla. Şimdi eleman bulunmuyor, eleman. Herkes hazır, hazıra bakıyor abla. Rahmetli Sabancı'nın bir şey sözü vardır. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Şimdi o ortam yok abla.
Neticede bu da bir meslek, sırtında tepsiyle geziyor insanlar.
Ya o da bir kültürdü ama bizim burada kalmadı abla. Bizim aynen öyle oldu.
Sizin sayenizde. Siz böyle sıcak sıcak verdiniz insanlara.
Aynen öyle oldu abla.
Oh, sabah kaçta açıyorsunuz burayı?
Abla ben iki buçukta geliyorum, imalatı yapıyorum.
Ay.
Sabah beşte pişirmeye başlıyorum abla.
Eşim sabah beşte simidi başka nerede bulacak insan? Tabii ki gelecek buraya.
Ya tabii, tabii yani sabah yola gidenler, Ankara, İstanbul, yani kahvaltı yapmak isteyenler burada abla.
Mustafa abi, yıllarca hep böyle zengin zengin, başarılı başarılı iş adamlarının hikayelerini dinledik. Dediler ki biz çocukluğumuzda işte hep simit sattık, öyle büyüdük, öyle okuduk. Çoğunun hikayesinde bu var. Sende de var mı?
Abla.
Sokakta simit sattın mı Mustafa abi?
Sattım abla, her şeyi yaptım ya. Yapmadığım iş kalmadı.
Peki nasıl bağırıyordun simit satarken?
Simitçi, gevrek simit diye bağırıyorduk abla.
Ama böyle sesle kimse duymaz ki seni.
Simitçi diye bağırıyorduk abla.
<laughs> Abi daha böyle güzel böyle satman lazım.
Bir anımı anlatayım. İlk simit satmaya gittim.
Anlat abi. Ha.
Yani utanıyorum tabii, bağıramıyorum. Tamircinin bir tanesi çağırdı. Oğlum üç simit ver dediler. Oğlum dedi, ekmeğin bağırması olmaz dedi. Bağır dedi. Yani sen utanıyorsun şimdi dedi. O anımı hiç unutmam yani.
Aa.
Abi öyle deyince rahmetli olduysa ölen rahmetle analım. Ya bağırmaya başladık, alıştık yani.
O zaman simit diyordun, şimdi simitçi.
Aynen abla, aynen.
Simitçi geldi, simit. Ben ben simitçi olsam nasıl satarım biliyor musun abi burada?
Aynen öyle oldu. Muhteşem satarsın abla, muhteşem.
<laughs> Şunları halkaya takıyorlar böyle tek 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 tek. Mustafa abi, hayata simit satarak başlayan bir insanın avantajı nedir?
Cebi parasız kalmaz. Az da olsa günlük sattığı mesela belli bir ekmek parası çıkartır yani.
Hı hı.
Yani iş olmaz diye bir şey yok. Gıda olduğu için her gün satar yani. Cebi parasız kalmaz.
Bitmez, sıcak para.
Sıcak para yani. O önemli olan o işte.
Çocukken simitçilik yapan insanlar neden bu kadar başarılı oluyor?
Ablacığım mücadele etmeyi öğreniyor. Şu sokaklarda ka- kaç kişi görüyor yani. Kimi öyle kimi böyle. Ya, insan tanıyor.
İnsan tanıyor, soğuğu var, sıcağı var.
Tabii hepsini yani. Hayat ortamını, hayat tecrübesini öğreniyor. Yani hazır paradan gelmiyor. Arın teriyle didine didine geliyor abla onun için.
Simit satmak bereketli bir iş abi.
Bereket, bereket.
Kimisi başarılı oluyor, iş adamı oluyor, kimisi senin gibi fırınlarda satmaya başlıyor.
Ki, ki, kimi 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 isyan ediyor.
Satıyor da satıyor. Bunun bir devamı var.
Ben okuyacağım diyor. Simit zorluğu görünce okumaya gidiyor. Abla bu işler böyle.
<laughs> Abi oğlun olsa simit satmaya yollar mıydın?
Ya niye? Meslek, ekmek davası ablacığım ya. Aç kalmaktansa, sokakta gezmektense.
Yaşa be Mustafa abim be.
Her zaman için ekmek bu, bu ekmek, bu meslek ölecek mi?
Vallahi aynen. Bravo.
Sonuçta bu meslek devam edecek ablam.
Bravo. Bu bizim kültürümüz.
Kültür abla, bu genel kültür.
Simitsiz olmaz. Mustafa abi zaten bu simitçilik bitse biz ne yaparız?
Bir tane ablam vardı, öyle derdi. otuz iki mesleği öğren, yapmazsan öyle yapma oğlum derdi. Yani her mesleği, ha, koluna bilezik.
Kolunda bilezik.
Her mesleği öğren, yapmazsan öyle yapma derdi. otuz iki mesleği öğren de simitçiliği de öğren, yapmazsan yapma ablam.
<laughs> Ya Devrekliler ağzın tadını biliyor ya.
Herkes. Yani bu, bu, bu sokak, bu sokak gayrı kahvaltı sokağı oldu ablacığım. Devreyi kalbi burada atıyor ablacığım. Taş fırın abla, onun için bu yani şimdi bizde katkı yok.
Sen taş fırınla çok haşır neşir bir erkek olarak taş fırın erkeği hakkında ne düşünüyorsun abicim?
Ben taş fırın erkeği olmayabilirim ama ben taş fırın simit ustasıyım.
Oh maşallah abi. Ha taş fırın erkeği, ha taş fırın simit ustası.
Ha, evet, aynı ortama gelir. Yumuşak kalpli bir insanım, öyle herkese kıyamam yani.
O zaman sen taş fırın erkeği değilsen light erkeği misin?
Olabilir, niye olmasın?
<laughs>
Erkekler de hata yapabilir. Hanımın sözünü bir sefer dinlemezsen bir sefer dinleyeceksin. Yoksa geçim olmaz abla.
O zaman light olunmuyor yani.
Ya olunmuyor, olmuyor.
O zaman geçimli erkek olunuyor.
Geçimli erkek de olunuyor, evet.
<laughs> Her eve senden lazım bir tane Mustafa abicim.
Sağ olun.
Mustafa abi bir tadına bakalım.
Buyurun, buyurun.
Mis gibi bir koku, anlatamam size. Çok özür dilerim gerçekten ama tam da yerindeyim. Oh, bir güzel taş fırını var. Sıcacık simitler pişmiş. Simidin susamı, Allah'ım kokusu mis gibi. Çok özür dilerim sizden gerçekten ama bunun tadına bakmam lazım.
Buyur abi, afiyet olsun.
Mustafa abi bunları ben aldım, ekibe götüreceğim.
Afiyet olsun, afiyet olsun ablam, sıkıntı yok.
Günde kaç tane simit yiyorsun?
İki tane, üç tane yiyorum karnım acıktıkça.
İki tane, üç tane mi?
Evet.
Bu kadar simidin içinde insan iki tane, üç tane yer mi?
Ya şimdi ben her gün iki tane, üç tane yani doyuyorum yani. Kilo yapmaya başladık bundan sonra.
Aa, aynen abi gerçekten. Hmm, çay yok mu? Devrek'in meşhur simidi. Canınız çekmesin. E, Devrek'in simidini bulamazsanız da mahallede muhakkak bir simitçi bulursunuz. Onlar da ekmeğinin peşinde. Devrek'in simidi meşhur demiştik. Sokakta adım başı simitçi. E, bir tane hanımımız simit alıyor. Kız, selam.
Efendim buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Simit almaya geldim.
Niye evde yemek yapmıyor musun sen?
Evde olmuyor bu.
E tamam bu olmuyor da kahvaltı hazırlamıyor musun evde?
Fırındaki daha güzel. Hazırlıyorum işte simit, o yüzden almaya geldim.
Ha yani çayla geçiştirmiyorsun.
Kahvaltıyla beraber. Ee, evet.
Hazırlıyorsun güzel kahvaltı.
Evet.
Adınız ne?
Canan.
Canancığım kocan nerede kız?
Kocam köyde.
Niye? E, kime kahvaltı hazırlıyorsun?
Kendime, çocuklara.
<laughs> Eşin neden köyde?
Evet. Ya orada bizim bahçelerimiz var. Onlara bakıyor. Oralara gidiyor, geziyor, geliyor.
Nasıl geziyor geliyor? Kızmıyor musun?
Öyle. Kızmıyorum, ne yapayım kızayım da.
Aa, o zaman o da sana karışmıyor.
Gibi. Özgürüz. Pek müdahale etmiyoruz birbirimize.
Ne zaman evlendiniz peki Canancığım?
Ee, on üç sene oldu.
Ee, severek mi evlendiniz?
Evet.
Ama sen niye köye gitmiyorsun yanına?
Ben gidiyorum, yazda gidiyorum. Şu an çocuklar okulda olduğu için gitmiyorum.
Hadi afiyet olsun tatlım, seni öpüyorum.
Teşekkürler. Size kolay gelsin.
Mutluluklar diliyorum.
Sağ olun.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam ablam, sağ ol. Allah razı olsun.
Nasılsın?
İyi ablam, sağ ol. Allah razı olsun.
Abi adı neydi senin?
Mehmet Özkan.
Abi bakalım, ben az önce de bir simit yedim.
Evet.
Senin simidinle onun simidi aynı mı? Vallahi merak ettim. Evet, tarihi meşhur devrek simidi tadına bak. Hangi fırına giderseniz gidin, devrek simidinin lezzeti her yerde aynı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.